Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız hemen aşağıya gidip videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Ee, çok iyi bir korku oyunu buldum. Yani o kadar fazla indirilmesi yok, o kadar megabyte yok dedim, bunu çekmem lazım çünkü oyunu güzel yapmışlar ve oyun gerçekten e, güzel bir oyuna benziyor. Hmm, Hayt zaten normalden bir başlayalım. Yani şey yapmamıza gerek yok. Direkt hard'dan, extreme'den başlamana gerek yok. Yani cadı falan vardı oyunda. Herhalde cadılarla alakalı bir şey. Yani biz uyuyormuşuz. Ee, sonra yatağın altına girmişiz. Hani şey var ya, böyle şöyle ortadan taş vardır. Piş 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 diye atarlar. Sonra bizi hapse atmışlar. Herhalde camı kırdık. Kaşındık herhalde. Camı kırdıktan sonra o cadı geldi bize hop yaptı. Evine hapsettim. Biz herhalde buradan kaçmaya çalışacağız. Az çok, az çok bilgim var bu oyun hakkında. Biraz, biraz bakayım dedim, size anlatayım çünkü. Şimdi bilmeden de oyun olmuyor biliyorsunuz. Bu arada on bin aboneye çok yakınız. Bir on bin abone olmadık. Gerçekten on bin abone olmadan ölmek istemiyorum. Aynı Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması gibi on bin abone olamıyoruz. Ne diyeyim şimdi? O da doğru. Evet. Ee, dört kere hakkımız var herhalde büyük ihtimal. Çünkü dört yazıyordu orada. Şunlar ne? Bunu ha, o ayıcıkları bulam, yani düşünemiyorum şu an. Ee, az çok bilgim var. Şurada anahtar var. Elimizde şey var. Kap. Yo, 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 yo. Hop. Tamam. Şimdi bu. Ee, bu kafesten çıkacağız. Hı. Ee, çatı katındayız. Bu arada oyunun grafikleri gerçekten iyi bir. Yani oyun grafikleri bayağı güzel. Bir aşağı inmeden bir şuraya bakalım. Aha. No, ne diyorsun ya? Tokat yapıştırıyor bize. Sen hayırdır? Tokat böyle piş diye tokat yapıştırıyor. Ee, aşağı ineceğiz. Aşağıda bakalım neler var. Ee,
The room of bones still has the smell of death that I one day.
sesler geliyor. Bu ne? Ha, açı- uzun olan şeyi bulacağız. Tamam.
Aga direkt döndüğüm gibi çıkmazsın sen de. Az çok bildiğim bu e, devenin üstüne ev yapılmış. Hani bu kocaman büyük bir yaratık bu arada. Kapat kapıyı. Yatağına. Ee, müzik şeyi bulacağız. Bu ne? Çorap. Allah bilir leş gibi kokuyordur ha. Bildiğim bunu o kapıya asıyorduk. Sonrasında fa- fazla hiçbir bilgim yok. Ha, açıldım. Bundan sonra o kadar bilgim yok bu arada. Yani herhalde levye bulacağız. Burada fazla bir şey yok. Üst katta da bir şey var mı? Ee, bir de e, baktığım zaman dört tane gibi hani şöyle şöyle yuvarlak şeyler vardı. Onları dolduracağız. Zaten bir tanesini görmüştük. O aşağıdaydı. Hmm. Top var. Topu şey yapıp ha ışınlanma topu gibi bir şey. Bunu bırakalım. Oo bak iyi yapmışlar. Ee, aşağı ineceğiz. Çünkü burada başka bir şey yok. Ee, yılana tekrar nasıl yılanı şey yapacağız onu da bilmiyorum.
Hey, what are you doing out of your cage?
Çıksana. Geliyor bu arada. Gelirim ses. Gördüm dedim ne oluyor dedim bir an. Bir tane var. Bir...
I need this child. Quite innocent. Maybe if he gets a little fatter, will he give me strength for my spells? <laughs>
Bu bir şeyler söyleyip söyleyip duruyor da.
Hey, what are you doing out of your cage?
Elim ayağım titredi lan. Allah kahretsin ya. Bu kadar kötü nişancı olamam ya. Nasıl ıskaladım ben onu ya. En baştan mı başladık?
Get a little fatter, will he give me strength for my spells? <laughs> Mm.
İyi, cadı. Heh. Açılmıyor. Bu içeride biri var sanki. Tam buraya girmeyeceğiz. Çünkü sıkışıp kalırız bir dahakine. Her odalara iyi bakalım.
Fatty legs and fatty cheeks. Well, the truth is, feeding children gives me a lot of vitality and magic my body.
Çatal. Çatal ne alaka? Bu ne? Ha. Ha, ışınlanma topunun bir tanesini bulduk. Orada, orada, orada. Yürü, yürü, yürü. Herhalde bunlar şeyi açacağız. Dur. Bu levye görevini mi görecek? Şimdi çatalla ne yapabiliriz? Düşünelim. Y- yılanla bir bağlantısı olabilir mi? Yok. Ee, o topu alabiliriz.
Hey! What are you doing out of your cage?
Yürü, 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 yürü. Burada bir alakası yok. Bu topu bildiğim e, hani cadının olduğu deliğe atacağız diye biliyorum. Hani buraya atacağız.
Hey!
Oğlum kapıyı açmadım daha ya. Yürü Necmiye, Necmiye geliyor, Necmiye. Oğlum her yerde resmi var ya. Ne yapacağız şimdi? Ne bakıyorsun?
Heh. Levyemiz... Aa evet evet çok iyi oldu. Bu, bunu bulduğumuz çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu arada. Ee, dur şunu buraya bırakalım. Tamam, bunu buraya bıraktık. Bu ne? Başka... Gerçekten sadece bir kağıt parçası için mi?
I need this child.
Kaç? on bir beş. Hmm. Ama şeyi bulamadık. Büyük şeyi. Yani kovan mıydı neydi ya?
Fatty legs and fatty cheeks.
Buradan gideceğiz de. Saat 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 ha. Şeyi bulamadık ama. O büyük olan şeyi bulamadık. Sıkıntı. on bir on diyor da.
Hey! What are you doing out of your cage?
Oğlum bu, bu normalde bu kadar hızlı yürümüyor.
Do not run away.
Şu an ne yapacağımdan alakalı gerçekten hiçbir şeyim yok. Ya çok nazar geldi. Tripod dakika başı düşüyor. Ne yapacağız? Ölelim. Bir dahaki sefere isterseniz çekerim. Ee, bir dahaki sefere isterseniz çekerim arkadaşlar bu oyunu. İki kalbimiz kaldı. Bakalım sonda ne yapıyor yani. Bilirsiniz korku oyunlarında sonunda bir şeyler yapar ya. Ona bakacağız. Karnım mı gurulduyor? Bunu mu yiyeceğiz? Değişik çözümleri var. Ben bittim şu an. Yani
Still has the smell of death. Will I one day get over everything that happened?
hani buradan nasıl bir şey bulamadık bilmiyorum. Hani bulamadığımız kötü oldu. Öleceğiz artık. Ne yapalım?
I need this child. He needs.
Sonunda bakayım ne yapacak bu bize.
Hey! What are you doing out of your cage?
Ve son can. Evet, şimdi öldükten sonra bir daha canlanamıyoruz. Bunu biliyoruz. Şunu bir... Evet, nasıl çıkacağız? Ha, zaten kapağı çıkmış. Ölüme gidiyorum usta ben. Güzeldi. Güzel bir oyundu. Güzel bir zevkliydi. Oyunun grafikleri güzel, geliştirilebilir. Daha çok seçenekleri var.
Eating children gives Hey!
Aa, oyun kaliteli.
Doing out of your
Oyun mükemmel. Evet.
Very well. That's how I like it. A very fat and tasty child.
Bu bize bir şeyler veriyor.
A
Ve son bir şekilde yani sonu daha iyi olabilirmiş öldüğümüz zaman. Ee, şu bu e, tripodu halledeceğim. Ee, iki videodan beri böyle oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Yani bilmiyorum ben de. Böyleyken her video çektiğim zaman böyle oluyor size söylüyorum. Kendinize bakın. Burada iki tane video var ve ortadan da kanala gidebilirsiniz size. Yani iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.